Ocak ayında yapılan kickboks maçında ayağım kırıldı. O maçı yarı finalde vermek zorunda kaldım. Kırılınca zaten kaval kemiğim kırıldıydı. 2 ay yaklaşık bir 2-3 ay zaten ameliyattan dolayı yattım yani. Sonrasında da fizik tedaviye başladım. Fizik tedaviden sonra maçım yaklaştı, boks maçım. Herkes girme falan dediler. Ben girdim, orada 5 maç alarak Türkiye üçüncüsü oldum. Dönemi zaten böyle kapattım. 2 hafta müsabakalara hazırlanıp 11-19 Mayıs Türkiye Şampiyonası'nda Muğla Fethiye'de yapılan boksa girdim. Orada benim rakiplerim yarısı, bazıları Beşiktaşlı, bazıları benden 33 kilo fazla olan sporcuları yenerek Türkiye üçüncüsü oldum. Bunlara dair mesela ailem falan çevremdekiler maça gitme dediler. Sakatsın, daha çok sakatlanırsın dediler. Ben gittim. Türkiye üçüncüsü olarak sezonu kapattım. İnşallah seni Türkiye şampiyonu olarak Avrupa dünyada ülkemi temsil etmek istiyorum. Ayağım kırıldıktan sonra fazla hazırlanamadım zaten. Fizik tedavi olduğundan dolayı yaklaşık bir 6-7 saat fizik tedaviye gidiyordum. Sonrasında tabii 6-7 saat sonrasında bir gelip yaklaşık bir saat antrenman yapıp eve gidiyordum zaten. Son 2 hafta falan kala fizik tedaviyi bırakıp antrenmanlara odaklandım. Antrenmanlarımı yaptım. Sonra Türkiye Şampiyonası'na gidince Türkiye üçüncüsü oldum. Spor hayatıma bundan sonra boks branşından devam edeceğim.
Peki hedefin ne?
Hedefim boksta Türkiye şampiyonu olup Avrupa'da, dünyada ülkemizi, şehrimizi temsil etmek. Wushu'da 2 altın, 2 gümüş, 3 bronz madalyam var. Muay Thai'de ise 2 gümüş, 1 bronz madalyam var. Boksta ise 1 bronz madalyam var. Kickboksta ise 1 bronz madalyam var. Bunların hepsi ulusal müsabaka ve ayrıyeten Balkan Şampiyonası'na gitmiştim. Orada da bir Balkan'da bir altın, bir gümüş madalyam var. Balkan'da da işte 14-17 Ağustos 2023'te girdim.
En son uluslararası başarım hem altın hem gümüş madalyaydı. Bundan sonra boksta önüme bakacağım. Türkiye, Avrupa, dünya olarak ilerleyeceğim inşallah. Haftada 4 gün salonda, 3 gün dışarıda koşu yaparak hazırlanıyorum. Ramazan hocam il dışında, Ramazan hocam bize programını veriyor. Biz çalışıyoruz. Videolar atıyoruz ona. O bize bakıyor, söylüyor hatalarımızı. Biz öyle çalışıyoruz.